Gerçeği konuşursak. Yanlış da çok mesela.
Emir Tayyip Erdoğan.
En büyükçü konuşmuyor.
Başkanı.
Tamam, biz de Cumhurbaşkanı seviyoruz.
Zuhayz.
Kürtler için çok şey yaptı. Hatta bizim memleketime...
Kürtler pis.
Ya sana şimdi bir çakarım Kürt'ü sana gösteririm ben. Kaybol lan buradan. Kimsin lan sen? Oğlum ben devlet, bak ben devletin askeriyim.
Kanal Dünya ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün vatandaşları yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz diye sorular yönelteceğiz. Umarım videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsınız. İyi seyirler. Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Oyumu kime veririm? Çok güzel bir soru. Ben e, yirmi sekiz yaşındayım. Bir kere oy kullandım. E, yalan söylemiyorum. AK Parti'ye verdim. E, ben Kürdüm. Hani e, şöyle söyleyeyim. Bu sefer vermeyeceğim. E, hani bu işte şudur budur diye vermiyorum. Hani siz az önce burada arkadaş nereye gitti? Onunla siz güzel bir sohbet yaptınız. Az önce hani din kardeşinden bahsediyor. Tamam, ensar muhacirine girdiğimiz zaman ensarın manası yardım etmek demek. Eyvallah, ya kapımızı açtık insanlara. Anlamadığım tek bir mesele var. Hastaneye gidince kardeşiz. Sahile inince hepimiz kardeşiz. Hastaneye gidince kardeşiz. Oraya gidince buraya gidince hepimiz kardeşiz. Ama nedense şu camilere girdiğimiz zaman kardeş değiliz. Kimse yok ortada. E hani kardeş? Hani bunlar Müslümandı? Madem onlar bu ülkede yaşayacaklar. Mesela TikTok'ta bugün denk geldim. Ee, Suriyeli bir tanesine denk geldik. Adam şunu söylüyor. Bu ülkeden nah kovarsınız bizi diyor. Kimsiniz lan diyor siz. Ben dedim devletin askeriyim dedim. Seni buradan kovarım dedim. Dur ben senin bir hesabını alayım da dedim direkt atayım senin polis merkezine. Bak bakayım kim kimini atıyor buradan. Kardeşsek ben eğer gidip Şırnak'ta terörist hani orada bu vatan için nöbet tutuyorsam, askerlik yapıyorsam, nasıl kendi üstüme düşen görevi vazife yapıyorsam Kuzey Irak sınırında hani Şırnak'ta, onlar da askere göndersin mesela. Gitsinler askerlik yapsın. Madem bu ülkede onlara bir kimlik verilmiş veya burada yaşıyorlar. Bak ben şunu söyleyeyim. Kadınları alsınlar, çocukları da alsınlar. Dün Avcılar sahiline gittik. Arkadaş şahit. Adamlar açmışlar son ses müzik, halay, nargile, cips. E ben de eşek gibi ha on gündür gelmişim sınırdan. Şırnak'tan <laughs> geliyorum ben. Nöbetteyim. Gün geliyor banyo bile yapamıyorduk. Gün geliyordu doğru düzgün yemek de yemiyorduk. E hani adalet? Yani onlar madem diyor ya işte biz Türk'üz, Türk Arap kardeşiz falan diyorlar ya. Boş mesele. Sana yemin ediyorum o Allah korusun, Allah kimseyi kendi vatandan etmesin. Yemin ediyorum onların yerinde biz olsaydık vallahi hiçbir ülke bizi kabul etmeyecek. Ermenistan zaten düşman, Yunanistan zaten düşman, diğer ülkeler zaten düşman. Araplar bizi alır mıydı sence ülkesine? Ha bir Azerbaycan belki yolunu bize açar. E Azerbaycan'ın da ekonomisi ortada belli zaten. Hani Türkiye kadar ekonomisi yüksek olmayabilir ama Azerbaycan alacak seni. Başka kim alabilir? Kim alacak seni? Irak mı? Suriye mi alacak?
Şunla burada keyif çatarken ben de gidip sınırda bunları koruyorum. Niye canımı vereyim ben bunlar için? Tamam, vatani görev. Eyvallah, baş göz üstüne. Niye gidip canımı vereyim? Hani doğruları konuşunca da vatan haini ilan ediliyor. Tamam, ben Kürdüm. Ama hani şimdi biz bunları söylediğimiz zaman bizi hain ilan ediyorlar. Ben hain değilim. Bayrağını seven bir insanım. Bayrağa nefret olsaydım dağa çıkardım. Yani hani bu ülkenin düşmanı olsaydım dağa çıkardım. Ama benim işim ne burada? Ben gittim vatanı görevimi yaptım, geldim. Sorumsuz her şeyi yerine getirerek bitirdim, geldim buraya. Onun dışında bu sefer kime veririm? Vallahi hak eden kazansın diyorum. Ee, ama bazı şeyleri de din üzerinden öyle bir oynadılar ki. Ha, bu AK Parti için değil yani. Sadece AK Parti değil. Mesela e, A, B partisi de olsun, C partisi de olsun. Seçim yaklaşıyor ya. Mesela ismini vereyim. Adam Muş'a geldi. Ben kendim Muşluyum. Adam Muş'a geldi dedi. Muşlular dedi size söz namus sözü dedi. Size o hastane yaptıracağım. Araştırma hastanesi. Bir gün bu mikrofonu al. Muş'a git, tamam mı? Araş, Muş'tan Elazığ, Malatya'ya giden insanların ve kaç kişi o yollarda öldüğünü bir söylesinler size. Bak geçen sene tanıdığım bir arkadaş vardı, Kandemirler. Çok zenginlerdi. Adam nişanlısını hastaneye götürdü. Geldi orada kaza yaptı. Niye? Sen kalkıp da Kütahya'da hastane yapabiliyorsun mesela. Küçücük bir memleket. Muş memleketi hiçbir zaman AK Parti'nin dışında hiçbir seçimde hiç kimseye vermemiş. Madem o kadar insanı o karın içine topladın, söz verdin, sözünü yerine getireceksin. Erkek adam söz verdi mi sözünde durur. İnsan biraz delikanlı olur, baba yiğit olur. Ha?
Neyi yerine getirmedi AK Parti bugüne kadar ha? yirmi senede neyi getirmedi? yirmi seneden önce neyiniz vardı sizin be?
yirmi sene öncesiydi abla o.
Ha? Sizin ameliyat yapacak ipliğiniz yoktu, ipliğiniz, üretiminiz yoktu sizin.
Biz ablacığım iki
Şu an var mı?
Ha,
gözüm.
Şu an var mı?
çorabınızı böyle dikiyorduk da, dikiyorduk da çorabı.
Şu anda on tane fabrika satıldı he.
Öyle giyiyorduk. Şimdi bak mağazaları hepsi dolu kardeşim, hepsi dolu.
on tane fabrika satıldı abla. on tane fabrika satıldı.
O kadar nankör olmayın, o kadar nankör olmayın.
Dur bir dakika. Bir dakika.
Ablam onlar nankörlük yaptı.
Nasıl Abdülhamit'i devirdiler, şimdi Tayyip'i devirecekler.
Çok şükür.
Kimse kimseyi devirmiyor.
Tayyip gitsin de kim gelirse gelsin. Hiç umurlarında değil milletin.
Kardeş AK Parti'ye oy vermiş abla.
Bir dakika abla gel gel. Abla bir şey soracağım.
Erdoğan tek mi yaptı abla? Senin paranla yaptı ha.
Vallahi her şeyi de getirdi.
Senin paranla, benim paramla, onun
Her şeyi de getirdi.
Bir dakika.
parasıyla yaptı.
Yapacak tabii.
Tek başına yapmadı.
Öncekiler yapmıyor muydu?
Ha işte hepsi de yaptı.
Öncekiler yapmıyor muydu?
Hepsi yaptı. Ama bu ya, senin paranla yaptı şimdi.
Önceki Sezen dönemine bak, Sezen dönemine bak.
Yapmadı deme. Yapmadı deme.
Sezen dönemi böyle Dalan dönemine bak ya.
Ne?
Bırakın Allah aşkına ya.
Ya vallahi yirmi sene
Abla.
Sezen dönemine bakın, Nurettin.
öncesine gidiyorsun. yirmi sene öncesinde kuyruk yağına gidiyordun.
Tamam. Bir dakika bir şey diyeceğim.
Sezen dönemine bakın, bir de o neydi? Gözlerim gibi Halici yapacağım diyen Bedrettin Dalan.
Bak sen konuşmayı bilmeden konuş.
Ey yavrum ey.
Bir dakika gel abla bir şey diyeceğim. Gel gel gel.
Gelmiyorum, gelmiyorum. Siz, siz iyi bakın, iyi bakın.
Gitmekle abla siyaset yapılmıyor.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Hey.
Kaçmakla olmuyor bu işler. Geleceksin konuşacaksın abi ya. Ben demiyorum AK Parti düşman. Tamam bak ben inkar etmiyorum. Şebeke yoktu. Biz telefonları kışın böyle tutup böyle konuşuyorduk. Niye bir daha bir tane tek tuş gelsin de ailemizden konuşun mesela. Bursa'da olsun, İzmir'de olsun, İstanbul'da olsun, şurada burada olsun konuşalım. Tamam yaptılar amena yol yaptılar, şunu yaptılar, bunu yaptılar. Ama hani şimdi bazı şeylerde de hataları var. Hatasız kul yoktur. Hani biliyoruz hepimiz. Yanlışları da çok. Gerçeği konuşursak yanlışları da çok mesela.
Emir Tayyip Erdoğan.
Ya demiyorum en büyük şu bu. Ben en büyükçü konuşmuyorum baba. Ben en büyükçü konuşmuyorum.
Cumhurbaşkanı.
Tamam biz de Cumhurbaşkanı seviyoruz.
Zahir.
Kürtler için çok şey yaptı. Hatta bizim memleketime...
Kürtler pis.
Ya sana şimdi bir çakarım Kürt'ü sana gösteririm ben. Kaybol lan buradan. Kimsin lan sen? Oğlum ben devlet, bak ben devletin askeriyim.
Devam devam. Boş ver, gel gel gel. Gel gel yürü. Biraz hatırması gel gel boş. Boş ver. Bakma rahatsız galiba. Rahatsız. Şöyle kapatalım biz. Millet İttifakı'nın içine geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş.
E, engelli olmasaydı bak ben daha dört gündür Kuzey Irak'tan geldim. Şırnak sınırından geldim. Ben o engelli olmasaydı şu an var ya onu paramparça ederdim. Kimsin? Baba yiğit olan çıksın gelsin buraya. Çıksın gelsin ya. Vallahi gelsin. Öyle mafyaların arkasına da şuna buna da saklanarak bir yere varamazsın baba. Biz de devlet, ben halen devletin askeriyim. Ben halen askerim. Hain miyim? Hain olsaydım askere gitmezdim zaten. İstediği kadar engelli olsun. Tayyip Baba büyük diyorsa ben de AK Partiliyim. İnkar etmiyorum. AK Partiliyim ama yani yanlış yolları da var.
Başımızdaki iktidar kutuplaşma politikası yapıyor mu hatta böyle sorayım.
Bu ırkçılık yeni yapılan bir şey değil ki zaten. Osmanlı döneminde böyle bir şey yoktu. Madem Osmanlı istiyoruz, o zaman insanlar Osmanlı'daki o mesela Abdülhamit gibi davransınlar. Fatih Sultan Mehmet gibi mesela bak Muhsin Yazıcıoğlu, hastayım o adama. Hastayım. Adam Sivas'ta, ben tanımıyorum, babamın oğlu da değildi. Adam ne dedi? Ben Selahattin Eyyubi kadar Kürdüm, Fatih Sultan Mehmet kadar Türk'üm. Ben de onu söylüyorum. Ben de Fatih Sultan Mehmet kadar Türk'üm. Böyle canımı verebileceğim Türk arkadaşlarım var. Hani mesele dil değil ki, insan olmak. Ben hiçbir zaman ne mutlu Kürdüm demedim. Ne mutlu Türk'üm de diyemem. Olmayan bir şeyi ben ortaya çıkaramam. Başım gözüm üstüne, saygım sonsuz. Biz bu topraklarda beraber yaşıyorsak kardeşiz. Ha, yiyorsa ben ırkçılık yapıyorum diyen varsa, ben burada Kürtleri istemiyorum diyen varsa, aha hodri meydan.
Teşekkür ederim.
Aha hodri meydan.
Teşekkür ederim çok.
Baba yiğit olan gelsin desin ki ben seni vururum. Ha öyle dışarıya kaçıp da öyle biz gideriz burada kan akarız. İşte mafyacılık yapan adamlar da onlar kendilerini biliyorlar zaten bak.
Sedat Peker geçen de çok güzel bir laf söyledi. Küçükken dedi, selam olsun. Kendine dedi biliyor musun adam? Dedi ben bu yaşıma geldim. Çocukken dedi bizim memlekette şöyle alıştırıyorlar. Kürtler düşmanınız. Yemin ediyorum bu adamı bak. Adamın videosu var. Bizi Kürtleri düşman diye gösteriyorlardı. Annesinin çok güzel bir sözü varmış. Oğlum sen de o da Allah'ın kulusunuz diyor. Ne güzel bir şey. Niye adamın kafasını yıkıyorsunuz mesela? Niye bu adam gitti mesela? Bu ülke. Şunu da söyleyeyim. Kadın cinayeti var mesela Türkiye'de. Şöyle bir sosyal medya <laughs> hesaplarına bir girsek. Tamam mı? Ben mesela bazen böyle bakıyorum. Yani öyle şeyler görüyorsun ki bak gerçekleri konuşursak bitirirler. Alırlar. Anladın mı? Şimdi bu erkekler neden kendi eşlerine zulmediyor mesela? Karakter olsaydı erkeklerde, az bir namus, haysiyet sahibi olsa erkekler mesela. Ben de erkeğim, benim de namusum var. Biz de namus için adam vurduk. Hani erkekte biraz karakter, namus meselesi olsa kendi eşine de nasıl davranabilir, dışarıdaki insana da. Sen kendi eşinle nasıl yürüyorsan, birisinin senin eşine laf atmasını istemiyorsan, o adamı öldürüyorsan, o zaman başka kişinin namusunu da aynı şekilde göreceksin. Herkes kendi namusu için nasıl? Ha, namus sadece kadından ibaret değildir. Kadın namus değildir sadece. Bu, bu topraklar da namustur. Bayrak da bir namustur bizim için. Sadece er, kadın kadını namus olarak gören bir zihniyet olmaması lazım. İslam literatürüne gitsek kadın her şeyden üstündür bizim için. Ama kadına değer yok.
Şöyle sorayım. E, Millet İttifakı'nda isme geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Kim Türkiye'yi daha güzel yönetir?
Valla ben bir bak ben bir eski C H P zihniyetini çok istiyorum. Ee, niye diye sorarsan e, bak eskiden bizim kızlarımız okullara gittiği zaman, ben yirmi sekiz yaşındayım. Kızlar okula gittiği zaman başörtüsünü, bak ben kendim de okuldayken bizim mesela kızlar okula geldiği zaman gidirdi lavaboda örtünü çıkartırdı, derse girerdi. Niye? Yasak. Bak onu getirdi. Hadi getirdin. Vallahi çok sevindik. Başörtünün serbest olması muhteşem bir şey de. Yani Necmettin Erbakan çok güzel bir sözü var. Biz o kadar mücadele ettik. Bu mücadelemiz bu başlar için mi acaba diyor. Bu başlar için mi? Bu ülkede doğruyu söylersen ya ölürsün ya hapise girersin. Ama kavatlık yaparsan, şerefsizlik yaparsan, mafyacılık yaparsan, tefecilik yaparsan o zaman sen <laughs> ha şurada durursun. Ama gerçekleri konuşursan valla bu adam neymiş, vatan haini. Koy gitsin içeriye. Ya terörist ya FETÖ. FETÖ yıllardır hoca hoca diye geçiniyordu. Biz de Arapça biliyoruz yani. Biz de kendi dinimizi biliyoruz elhamdülillah. Hani Müslümanız, namazında şeyini biliyoruz. Biz neyin ne olduğunun farkındayız. Çocuk değiliz. Yani yaşımız küçük değil. Bu ülkede neyin ne olduğunu gayet iyi biliyoruz.
Hak eden kazansın. Ben eski bir C H P zihniyetini istiyorum. En azından kim hangi başta örtü taktığını inşallah şöyle söyleyeyim. Başlar belli olur. Kim neyi taktığını, kim modacı, kim İslam uğruna o örtü için böyle başlarından sürünerek o örtüleri için mücadele eden bir daha o bacılarımızı istiyoruz inşallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Eyvallah.